Merhaba sevgili gönül dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Az önce az bir yağmur yağdı. O yağmurla böyle bakın. Burayı diktim. Komşunun inekleri geçiyor. Oh. Yoruldum arkadaşlar. Ee, ben bahçede dikim yaparken benim çekenim yok canlar. Arabada geçiyor. İnekler. Hadi ya. Hadi yavrum geçin bakın geçin. <laughs> Ay, iki tanesi önde, bir tanesi arkada. Buraya aşağıya kadar şöyle seyrek seyrek indirdim arkadaşlar. Orada bıraktım. Orada yarın sabah devam edeceğim. Yarın inşallah hem çek hem e, dikimini gösteririm hem şeyini. Arkadaşlar düzü şuraya kadar bak fasulyem var orada. Fasulyemden bir arka aşağıya oraya kadar da diktim düzü. Düzü komple diktim. Yarın da burada kaldı arkadaşlar. Şöyle parmağımın şu kabalakların olduğu yerden bu tarafını domatese, salataya, bibere, patlıcana bırakacağım. Bu tarafı yine fasulye arkadaşlar. Böyle. Hani bugün alacaktım yanıma ama benim şeyim kırık olduğu için bahçede durmazdı. Yarın inşallah onu güzel bir sararım bu akşam. E, dikimini, fasulye nasıl dikiliyor? Ben avkuru dikiyorum. Damlama su dök, al, e, koyuyorum ya arkadaşlar. Onun için damlama su avkuru iyi oluyor. Dikini iyi olmuyor. Ey, bir tane de burada. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok heves ediyorum. Bugün var ya arkadaşlar cıplak ayakla. Ayaklarımın şeyi vallahi ayaklarım o kadar şey oldu ki düzeldi ki toprağa basa basa. Yemyeşil arkadaşlar. Yaşanacak yer, dinlenecek yer, kafa dağıtacak yer, biraz bol paran olacak. Bir de hem kimseye muhtaç olmayacak arkadaşlar. Çok da olmayacak, az da olmayacak, yetecek kadar olacak. Yani evin olacak. Mis gibi kimseye de uymayacaksın. Kimsenin kalbini de kırmayacaksın. Mis gibi tam e, yaşanacak yer köy arkadaşlar. Ay dedemize bak, ay dedemize. Şimdi böyle canlar. Ben e, eve çıktım. Yemek ye, yemeğim var. Dün akşamdan fasulyem var. E, dolma biberim var. E, bu akşam da ne yapacağım arkadaşlar? Tarhana çorbası yapacağım. Patates çırpması. Köy usulü salata yani. Hem onu göstereceğim size. Yarın da inşallah videomun devamını getiririm canlar. Arkadaşlar patatesi haşladım. Haşlamalık patates zaten. Bakın o köy usulü salatayı ben nasıl yapacağım şimdi. Şimdi patates soğuyasıya kadar tarhana çorbamı bir yapayım. Şöyle aygazı da sildim. Ne kadar silersen sil köy yerinde arkadaşlar mutlaka oluyor.
Şöyle iki diş sarımsağımı aldım. Soğan doğramıyoruz. Varsa kıyma, varsa sucuk arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Yoksa yaparken mutlaka böyle bir iki baş diş aman arkadaşlar diyemem, yoruldum veya yoruldum. Sarımsak koymanızı tavsiye ederim. Şimdi yarın da akşama kadar fasulye dikerim ben. Öbür güne az kalır. Ondan sonra bahçe temizliği derken arkadaşlar hiç iş bitmiyor. Bu şekil ince ince doğradım. Ne yapayım şimdi hemen bir, ah, elimden yağ gidiyordu artık. Az gaz. Yağımı da koyayım. Karıştırayım arkadaşlar. Sarımsakların biraz rengi dönsün. Sarımsakların rengi döndü arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı tarhanamı koyuyorum içine. İlk kez de tarhanamı çevireceğim. Salçayla da çevirebilirsiniz. Hiç sorun değil. Önce salçasını kavurup da çevirebilirsiniz. Benim salçam bitmiş de kavanozda dibine su koyup <laughs> öyle yaptım onu. El yapımı salçalarım var. Bunu Ramazan ayında Oğuzhan'a makarna için alıverdim. O fazla el yapımı sevmiyor arkadaşlar. Ne yapacağım? Bunu kaynayınca da bu şekilde arkadaşlar hiç bırakmadan karıştıracağım. Tabi biraz su daha koyacağım. Arkadaşlar tarhanamı pişirdim. Hiç kepçeyi bırakmadım makarna arkadaşlar. O zaman hiçbir şey olmuyor. Yani bir pürtük mürtük kalmıyor. Kıvamı da güzel. Biraz tabii ki su koydum. Ee, şimdi arkadaşlar yine tatlandırmak için ilaç, grip gibi, grip ilacı gibi bir kaşık pul biber. Şimdi bebek falan da yok ya. Şöyle bir kaşığa yakında karabiber koydum canlar. Şöyle karıştırayım. Tarhanam misler gibi oldu.
Evet canlar, budur. Ben şöyle biberlerini ezeyim. Dağılır zaten onlar. Şimdi patates çırpmamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar patates salatamız için önce patateslerimizi bir güzel soyalım. Şöyle elimizle. Tüm patateslerimizi böyle soyalım arkadaşlar. Suyun altına tuttum. Ee, çabuk soğusun diye. Arkadaşlar patates salatası için bütün malzememi hazırladım, geldim buraya. Şimdi ne yapıyorum canlar? Önce patateslerimi şöyle küçük küçük doğruyoruz. Çıtma, çırpma değil arkadaşlar, çıtma salatası bu. Köy usulü patatesli soğanlı çırpma salatası. Şuraya şeyimi koydum. Hatta şöyle yanaştırayım arkadaşlar. Tüm patateslerimi bu şekilde doğrayacağım. Minik minik. Sonra arkadaşlar bunun ana maddesi patatesleri size göstermek için şey öyle yaptım ben. Bunun ana maddesi yeşil soğandır. İncecik incecik hepsini yıkadım, doğradım, şey yıkadım, öyle doğruyorum canlar. Yeşil soğanı ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olur. Ben bunu geçen yaptım arkadaşlar. Bir arkadaş demiş ki tam tarifini ver abla. Yaz geliyor. Ee, hafif salata demiş. Onun için tam tarifini veriyorum canlar. Yaparsınız belki evde hemen e, malzeme, hani istediğimiz salatayı yapmaya istediğimiz malzeme olmuyor. Biraz da köy usulü yapalım.
Yeşil soğanımızı doğradık. Şimdi burada arkadaşlar biraz bolca maydanozla nanemiz var. Maydanoz daha fazla. Nane o kadar çok değil arkadaşlar. Onları da yıkadım. Süzgeçten geçirdim. Büyük saplarını alayım arkadaşlar. Aslında hiç almayacağım. İncecik incecik doğrayacağım da. Bizim beyefendi bir şey der şimdi. Maydanozun her tarafı şifa arkadaşlar. Önceden bilmiyorduk böyle şeyleri. Şimdi canlar, şunları böyle elime aldım. Bu da tamamdır arkadaşlar. Şimdi size bir tane kapya biberi ben kendim e, kendi elimden katıyorum. Kapya biber yok bunun tarifinde. Bu da tamamdır arkadaşlar. Şimdi burada salata turşum var canlar. Bu salata turşusunu dörde bölüyorum.
Mısırınız varsa mısır da koyabilirsiniz. Mısır da çok yakışır. Bu şekilde arkadaşlar ben hepsini doğrayayım. Ee, sosunu yaparken gene beraber olacağız. Şimdi canlar tuzunu koydum. Salatamız bitti. Karıştırmadık daha tabii ki. Patates salatasına benziyor ama işte e, eskilerin adı çıtma. Çıtma salatası. Tabii size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunu eskiden e, böyle eline mıncıklaya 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 yaparlarmış. Hele ki Hıdrellez günü. Annem Hıdrellez günü. Kendileri işte onlar ne bilirse arkadaşlar. O zaman davul mu vardı? Kök, e, kek, poğaça, börek yapacak veya değişik değişik salatalar yapacak. YouTube vardı olup da arkadaşlardan falan bir şey mi vardı? Kendi hallerinde ne yaptılarsa o. Evet canlar. Bir buçuk limon. Burada isteyen karabiber, pul biber kullanabilir. Şimdi benim eşim e, bir şey der belki. Ben onları kullanmayayım, bana kalsa kullanırım ama. Ama rengarenk gökkuşağı gibi salata. İşte elimle mıncıklayabilsem bir de tam eskilerin tarifi olacak o zaman arkadaşlar. Böyle canlar. Servis tabağımı alayım. Arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Ee, bunu ağzını güzel kapatarak yarın akşama da kalır bu salata. Hiçbir şey olmaz buzdolabında. Görmüş olduğunuz gibi. Çok da güzel oldu.
Tam bir yeşillik arkadaşlar. Pırasıyla dolu he, bu sadece suyla değil. Şimdi tekrar alacağım da bunun bir resmini çekeyim arkadaşlarım. Böyle bir güzel bir e, köy salatası bu. Çıtma. Oy canlar oy. Satiye bacınızın çilesi nerede biter? Sobayı yaktım arkadaşlar. Sobanın üzerine yemekleri getirdim ısınsın diye. E, güzelinin te şeyi ya, e, tencereleri ya. Altı kara olmasın dedim. Oradan bir bez alıp da dedim kenara koyayım. O da elimden düşsün arkadaşlar. Fasulyenin yarısı dökülsün. Buralara doğru komple fasulye olsun. Sabahtan yani bir saattir, sabahtan demeyeyim arkadaşlar. Bir saattir onunla uğraşıyorum. Sabununla. Her tarafı çıkardım arkadaşlar da bir ay sonra nasıl olsa soba kalkacak. Sobanın etrafına baksanıza böyle lekeler oldu. Ee, şuralara bile sıçradı canlar galiba. Buralara bile sıçradı. Dedim ya öyle yemeklerim dedim giyeyim de. Beyefendi gelmedi çünkü. Yukarı şeye gezmeye gitti, o gelmedi. Dedim kendim yiyeyim yemeklerimi de. Sonra dedim tavuklarımı, civcivlerimin kapısını örteyim. Ondan sonra uzandım yerden telefon, e, televizyona bakayım dedim arkadaşlarım. Burnumdan geldi işte. Hadi canlar, tavuklarımızın arkasını örtelim. Ondan sonra üzerimi başımı değiştirdim. Üzerim başım da fasulye çünkü. Eriyip arkadaşlar. Yediğim yemek burnumdan geldi. Moral sıfıra düştü. Oh. Bu ne burada ya? Arkadaşlar bu ne? Sincap. Anam kümese girmiş. Bak arkadaşlar işte işte. Ay her şeyimi ya bak. Tavuklarım ne alemde. Daha arkadaşlar bak. Tavuklarım duruyor mu? Aa, beş altı tane yumurta vardı gitmiş arkadaşlar, yemiş onları. Allah'ım içi de. beş altı tane yumurta vardı, yumurtaları yemiş. Hay gözü kör olasıca, bu nereden dadandı burayı? O benim tavuklarımı hep yer. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bakın arkadaşlar nasıl şey yapmış. Burayı yapmış yapmış gelmiş.
Nereye gitti şimdi o? Kedi, kediden büyük. Aa, Allah'ım ya Rabbim sen büyük. Civcivlerime bir şey etti mi ki? Burayı alacağım ben bunları zaten buradan. O kocaman o. Kocaman o. Of. Of. Nereden girdi, nereden çıktı? Allah'ım bir yerde yok girecek. Ben zaten bunun için yaptım bunu. Hani şey gelmesin buraya, zararlı hayvanlar gelmesin diye. Yumurta kabuklarını nereye çekmiş arkadaşlar bakın. Bak oralara mavi tavuğun yumurtasını. Sen gir içeri arkadaşlar. Gördünüz işte sincapı. beş altı tane yumurtayı ye. Nereden girdi? Bu tellerin arasından girdi büyük bir ihtimal. Onun e, burnu sürttüğü yerden kendi sürter o. Of Allah'ım ya Rabbim. Ay çok gücüm üzüldü arkadaşlar. Uçtu gitti. O da eve mi falan kapıma çıktı, eve mi girdi ki yoksa? Alt katta. Burada da kedi. O fare kovalayı iyi bile kötü. Girsin o. Uf, canım sıkıldı arkadaşlar be. Yemin ediyorum canım sıkıldı işte. Hadi canlarım benim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda görün, kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ablanızı unutmayın. Allah'a emanet olun.